Değerli izleyenler, şimdi bir de Gaziantep'in Islahiye ilçesine gideceğiz. Biliyorsunuz ki yıkımın en büyük olduğu noktalardan biri efendim. T V yüz muhabiri Yunus Emre Demirkaya ve kameraman Mustafa Taş e, oradaki bazı binaları görüntüledi. İnşaatı yeni bitmiş olan binalar da var.
Gaziantep'in Islahiye ilçesindeyiz. Bölgede çok sayıda bina yıkıldı. Ayakta kalanların ise çoğu ağır hasarlı. Islahiye'nin hangi sokağına veya caddesine girseniz enkaz kaldırma çalışmalarıyla karşılaşmanız mümkün. Biz de onlardan bir tanesine şahitlik ediyoruz şimdi. Kameraman arkadaşım Mustafa Taş görüntülüyor. İş makineleri, kepçeler, hafriyat kamyonlarının bir tanesi gidiyor, bir tanesi geliyor. Yüklenen moloz yığınları şehir dışındaki boşaltım merkezlerine götürülüyor. Polis ekiplerini de görüyoruz şu anda. Bölgede güvenlik ve huzuru sağlamak için çalışıyorlar. Hırsızlık ve yağma olaylarına karşı enkaz kaldırma çalışmalarının gerçekleştiği binalarda çalışmalar gerçekleştiriyorlar. Caddelere ve sokaklara baktığımızda demir ve beton yığınlarını görüyoruz. Burada yaşayan vatandaşların çoğu evlerinden göçmek zorunda kaldı. Onlardan geriye bu enkaz yığınları ve kurtaramadıkları eşyalar kaldı ne yazık ki. Bölgede çok sayıda yeni, yeni bina da mevcut. Onlardan bir tanesini göstermek istiyorum şimdi sizlere. Bu bina inşaat halindeki bir bina ve depremden dolayı büyük hasar almış. Dış cephesine baktığımız zaman çatlakları, camların yanındaki yarıkları görüyoruz. Dairelerin ve binanın içi gözüküyor adeta. Yine satılık yazısının olduğu bir ilan da var burada. Kameraman arkadaşımdan rica ediyorum göstersin sizlere. Satılık veya kiralık ilanının olduğu çok sayıda daire var Islahiye'de. Bunlar ne yazık ki depremden ağır hasar aldığı için bu şekilde kalmak zorunda kaldı. Büyük felaket yaşanmasaydı belki şu an burada bir aile yuva kurmuş ve yaşıyor olacaktı. Sol tarafımda da bir bina var. Oldukça büyük bir yapı. Alt tarafı dükkan olarak tasarlanmış. Üst katlara baktığımızda daireleri görüyoruz. Ee, binanın dış cephesinde çatlaklar oluşmuş. Balkonların içerisinde çökmeler meydana gelmiş. E, işin enteresan tarafı camlara baktığımızda daha plastiklerin dahi sökülmediğini görüyoruz. Muhtemelen bu daireler kimseye satılmadan e, ya da kiralanmadan büyük depremden, büyük felaketten nasibini alarak ağır hasar aldı. E, Bölgeden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Yağışlı bir hava hakim, enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor. E, Gelişmeler oldukça biz sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sözü tekrardan merkeze bırakalım.